Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Siyakat okumalarına devam ediyoruz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Zaten burada da Hüve yazıyor. Hüve yani o, yani Allah. Osmanlı metinlerinde yazı hep besmele ile başlanırdı. Ya bu hüve yazıyordu ya da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar hepsi besmelenin kodudur. Onu ifade edelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim dedik tekrar. 97 yani 97 senesi arkadaşlar. 1097 Üsküp nezaretinden virile yazıyor. Orası divani hatla yazılmış arkadaşlar. Bu da metn bölümünde El Mübayaa yazıyor. An 7 Mahmud, yani Mahmud'un elinden, Mahmud Ağa diyelim artık. Sıfatı da var burada. Mahmud Ağa elinden An 7 Mahmud Ağa Canibi Veziri Mükerrem Hazreti Kaim Makamı, Kaymakam arkadaşlar. Burada Osmanlı döneminde padişah saray dışında olduğunda ya da savaşta vesaire olduğunda ona vekalet eden kişi. Günümüzde yerel idare mülki amirler değil arkadaşlar. Bir de Osmanlı'da yarbay manasında da kullanılıyordu. Askeri ünvan olarak onu da ifade edelim. Kaymakam Süleyman Paşa. Şurada arkadaşlar. Paşa. Bermucebi tezkire-i muhasebe-i evvel. Muhasebe evvel. Fi burası gurre-i, şu hemze gurre-i Muharrem. Yani Muharrem ayının ilk günü sene 1097. Ki zaten yukarıda 97 Üsküp nezaretinden yazıyor idi. Şu bölüm nukilet bazı metinlerde karşımıza çıkmıştı. Yani nakledildi manasında. Ondan sonra şurada arkadaşlar hilat, yani kıyafet, padişahın giydiği o kıyafetler hasul has yazıyor. Yani hususi, çok özel. Burada ba postı semur, yani samur postu ile. Ondan sonra şurada 2 yazıyor arkadaşlar. 2. Şurada ankuruş fiyatı 1660 yazıyor. Şurada zaten 830 yazıyor arkadaşlar. Kuruşu esedi olarak fiyatı.
Yani bir tanesinin fiyatı 830'muş. 2 post varmış şurada. Şurada post 2 çarpı 2 1660. Yalnız 1660 Esedi kuruştur. Tahriran, tarih kısmında da tahriran fi 20 Muharrem sene 1097 arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar bu vesikayı okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Görüntülü konuşan kitap Siyakat Yazısı videolu okumalar kapsamında arkadaşlar böyle amatörce bir PDF kitap hazırlığı yapıyoruz. Size sunacağız inşallah. Sizler de arkadaşlar tabi ders olarak değil de öğrendiklerimizi, bildiklerimizi size anlatmak babında düşünün. Yoksa bir hoca vasfıyla değil arkadaşlar. Onu ifade edelim. Bu yüzden inşallah sizler de alırsınız, istifade edersiniz ve bize de dua edersiniz inşallah bu vesileyle. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.